Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alpnavruz ve İrem Helvacıoğlu'nun başrolleri oynadığı e, T R T birin yeni dizisi Yürek Çıkmazı dizisinin birinci bölüm özet ve kareleri yayınlandı. Yıllarca kocasından şiddet gören Cennet, hastane odasının penceresinden tabelasını gördüğü avukat Zeynep'i yanına çağırır. Öldükten sonra açılması için bir mektup verir. Zeynep'in vasiyet sandığı bu mektup aslında bir suç duyurusudur. O günden sonra Cennet'in kocası Yılmaz, çocukları Birsen, Halil ve Feride'nin hayatları geri dönülmez bir biçimde değişecektir. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine Alp Navruz'a dair tüm yenilikleri kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Yeniliklerden ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, lütfen videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden yorum yazmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor. Sona kadar yepyeni fotoğraflar yükledik. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.